Merhaba arkadaşlar. Bu bölümde size Dragon Mania'daki Semender Ejderhası ve Hay Day'daki bal peteğini yapacağız. Önce Semender Ejderha'dan başlayalım. Semender bir kertenkele türüdür. Yani bir sürüngen türü de diyebiliriz. Evet, diğer videomda size Hay Day'dan bahsetmiştim. Brawl Stars'ı da ben severek oynuyorum. Evet. Şöyle ayaklarını takıyoruz. Son halini göstereyim. Evet arkadaşlar. Semender ejderhamız bitti. Son hali böyle. Ama dikkat edin. Şurada her yeşil olandan yaptım. Bir tek altı. Şuraya isterseniz bir şey takabilirsiniz. İsterseniz kalsın. Hayal gücünüze bağlı. İstediğiniz renkte yapabilirsiniz. Sırada bal özündeyiz. Bal özü. Nektar da diyebiliriz. Polen de diyebiliriz. İstediğiniz diyebilirsiniz. Evet arkadaşlar, ben Hay Day oynuyorum. Adım Crystal Cat. Sıradaki levelde arılar açacağım için heyecanlıyım. O yüzden şu an arılara takmış durumdayım. Evet. Özümüzü de böyle yaptık. Size bal şeyin olduğu ağacı yapacağım demiştim de bu ağacı yapmam yarım saatimi aldı. O yüzden size göstereceğim. Çıkartayım. Arının düşmesi biliyoruz. Evet, ağaçımız böyle arkadaşlar. Önce yapraklardan bir zemin yapıp üstüne şey koydum, yosun, yagosun. Bu da kovan oldu. Şöyle büyük bir Aç oldu. Arayı da koyup şey yapabilirsiniz. Önce Semender Ejder arıya benzemiyor mu? Değil mi? Sonra Semender ejderhasına benzemeye başladı. Diğer bölümde bu Semender Ejderhanın ateşlerini yapacağız. Kaya evi de var. Var ve Miraculous'taki Uğur Böceği ve Kara Kedi yapacağız. Uğur Böceği ve Kara Kedi kuzişime gelsin. Bu arada benim için ona abone olun, tamam mı? O söyledi ama adı Mucize Oyun Delisi Kız. Bizimle kalın, hoşça kalın. Artık kapanış sözüm bu. Güle güle.